Merhabalar, ben Emin Çalışkan. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Yeşilçam filmlerine başladım. Şu anda çekilmek üzere olan Yeraltı Çetesi filminde oynayacağım. Arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Demirdiş, dizi sinema oyuncusu. Evet arkadaşlar, çok yakında Konya'da Yeraltı Çetesi ile ilgili sinema projemiz var. Evet, geçen gün röportajda Yeraltı Çetesi ile ilgili konuşma yapmıştım arkadaşlar. Az bir zamanımız kaldı Yeraltı Çetesi çekilmeye. Bizi izlemeye devam edin.
Merhabalar, ben Serpil Özdağ. Yeraltı Çetesi'nde Sibel Demirdiş'le birlikte bir film e, çalışması yaptık. Yeraltı Çetesi, Yeraltı Çetesi e, bir mafya filminden daha çok içerisinde sosyal içerikler de barındıran bir film. E, fuhuş yatağına düşürülmüş kadınlar, kadın ticaretinde kullanılan kadınlar, çocuklar, dilendirilen çocuklar, ondan sonra uyuşturucuya bulaştırılmış olan çocuklar, her türlü karanlık işlerin bir, döndüğü bir silah kaçakçılığı olsun, ondan sonra uyuşturucu kaçakçılığı olsun, bir sürü karanlık işlerin dolandığı bir film yaptık. Bu filmde benim, benim de bir rolüm var ve bir Haydar'ın eşi rolündeyim. E, Aynur rolünde. Bakalım ne olacak, hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. E, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Sanata, sanatçıya, emeğe saygı anlamında Sayın Sibel Demirdiş Hanım'ın projesi olan Yeraltı Çetesi'nde biz de sanata katkıda bulunmaya karar verdik. Değerli Sibel Hanım'la bu değerli projede bulunmaktan, biz de sanat dünyasına hizmet etmekten büyük onur duyuyoruz. Ben Yılmaz Gülümser, Vatanseverler Partisi Genel Başkanıyım. Siyasetimizle de, sanatımızla da Türk halkının emrindeyizdir. Emeği geçen herkese saygılar olsun. Yılmaz Gülümser.
Ben e, Avustralya'dan e, uluslararası e, yaşayan e, oyuncu manken Alara Adams, bildiğiniz gibi. E, çok projelerde e, tabii ki e, yer aldım ve çok projeler geldi ve hiçbir tanesini kabul etmedim. Sibel Hanım'ın e, Sibel Hanım'a söz verdiğim için. E, şimdi onun mutluluğunu yaşıyorum. Sibel Hanım'dan e, haber geldi. Yeraltı çete, çetesi. Geliyoruz gümbür gümbür motor diyormuşuz. Ve e, bütün oyuncu arkadaşlarıma, e, bütün e, e, Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Ve e, geliyorum.
Sevgili kardeşim ülkem, sevgili can kardeşim milletim, Azerbaycan'a sevgiler saygılar. Hani ne diyoruz? İki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Merhabalar. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Ben Türkiye'den oyuncu Beyhan Deniz Demirler. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Kurtlar Vadisi, Poyraz Karayel, Arka Sokaklar, Söz, Kaçak gibi birçok dizide ve sinema filminde görev almış bir oyuncuyum. Bundan sonra da inşallah Yeraltı Çetesi sinema filminde Sayın Sibel Demirdiş hanımefendi ile birlikte ben de varım. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Türkiye'den Azerbaycan'a sevgiler, selamlar, saygılar.
Merhabalar, ben Fatma Sultan. kırk yaşındayım, Alanya'da yaşıyorum. Tiyatro ve sinema oyuncusuyum. Harika bir projeyle, Yeraltı Çetesi film projesiyle bomba gibi geliyoruz. Tüm oyuncu arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum.
İyi pazarlar. İsmim Bayram Ceylan. bin dokuz yüz altmış iki Ankara doğumluyum. Tiyatro, dizi, sinema, karakter oyuncusuyum. Ankara'da birçok sinema, dizi filmlerinde rol aldım.
Sibel Hanım'ın bu Yeraltı Çetesi filminde ben de varım. Kendisine çok teşekkür ederim böyle bir fırsat bana tanıdığı için. İnan ben bu sinema filmin çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü birçok arkadaşımızın emeği var bu sinema filminde. Şu pandemi döneminde şu sinema filmini yapmak inan çok cesaret ister. Sibel Hanım'ı gerçekten kutlarım, bravo derim. Bu sinema filminin emeği geçen herkese, yapım şirketine, oyuncu arkadaşlarıma, hepsine başarılar dilerim.
Dince, sinema dizi oyuncusuyum. Hatası Kul Olmaz, Kervan bin dokuz yüz on beş, Bozkır'da Kuşlara Bak Kuşlara, Kızıl Elma, Vahim İzinde projelerinde yer aldım. Şu an için Konya'mızda çekilecek olan Yeraltı Çetesi filminin kast direktörlüğünü ve oyunculuğunu yapmaktayım. Konya'mızda her türlü mekanlarımız ayarlanmış olup
Hilal Yasan, Öcal Yasan'la evliyiz. otuz altı yaşındayım. Bu projede yer almaktan çok onur ve gurur duyuyorum. Yeraltı projesi, e, Yeraltı Çetesi projesi beni çok heyecanlandıran bir proje. Ailece bu projede biz de yer alıyoruz. Azerbaycan T V'ye de çok teşekkürlerimi sunarım. Azeriler bizim can kardeşimizdir. Azeriler e, benim bir tarafım, tarafından. E, onları ger-, e, onları gerçekten çok seviyorum. Herkese buradan saygılarımı sunuyorum. İyi günler dilerim.
Merhabalar, saygılar efendim. Öncelikle ben Öcal Yasan, e, otuz sekiz yaşındayım. Evliyim. Eşim de bu projede bulunacak. Bu proje dediğim Yeraltı Çetesi, Sibel Demirdiş hocamızın projesi. E, canla başla bu projenin içindeyiz. E, Azerbaycan'ın bu projeye katkılarından dolayı çok Azerbaycan'a saygılarımı sunuyorum. Bu projeyi çok önemsediği için, e, bize ya-, bize yardımcı oldukları için biz de onlara gerektiği zaman her türlü yardımı yaparız. Seviyoruz Azerbaycan'ı, candır kandır yani. Canımız, kan kardeşimiz hepsi onlar bizim. E, seviyoruz. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Sibel Demirdiş hocamıza da teşekkürlerimi sunuyorum. E, hepinizi çok seviyoruz. Azerbaycan'a ve Türkiye'ye saygılar, sevgiler. Hepinize hoşça kalın, saygılar.
Ben sanatçı Mustafa Dişkulak. Yeraltı Çetesi filminde oyuncu olarak ben de varım. Tüm oyuncu arkadaşlarıma başarılar dilerim. Yaşım kırk üç. Adana, Mersin, Adana doğumluyum. Mersin'de oturuyorum. Azerbaycan'a selamlar olsun.
Merhabalar, ben Kamil Avcı. Öncelikle Azerbaycan kardeşlerimize selamlar gönderiyorum.
Oyuncuyum. iki bin on üçten beri dizi ve reklamda ve sinemada oynamaktayım. Senaristi Sibel Demirdiş'e ait olan Yeraltı Çetesi'nde oynayacağım. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Saygılar.
Bana bir şeyiniz var mıydı hanımefendi?
Işık kaçıyor bak.
Dur. Şimdi